Küçük bir mikrop bütün insanlığın üzerine yürüyor. Hiçbir kurşun tesir etmiyor. Hiçbir bomba tesir etmiyor. Hiçbir mal, makam, para tesir etmiyor. Sadece bize deniyor ki ellerinizi yıkayın, hijyene dikkat edin, temizliğe dikkat edin. Doğru ama en azından biz Müslümanlar inancımızın gereği olarak birbirimize şunu da söylememiz gerekmez mi? Tedbir olarak Allah'a dua edelim. Rabbimiz bu musibeti üzerimizden kaldırsın. Tedbir olarak Allah'a daha iyi bir kul olmaya çalışalım. Allah bu musibeti üzerimizden kaldırsın. Tedbir olarak birbirimize dua edelim. Allah bu musibeti üzerimizden kaldırsın. Cenab-ı Hak o nokta kadar virüsle bizi bir cihette evimize hapsetti. Evimizde kalalım, ibadetimize dikkat edelim, haramdan kendimizi muhafaza edelim, birbirimize bunu ihtar edelim. Biz Müslümanız. Biz biliyoruz ki Allah izin vermeden yaprak düşmüyor. Allah izin vermeden kelebek kanat çırpmıyor. Allah izin vermeden karınca adım atmıyor. Allah izin vermeden pire adım atmıyor. Öyleyse gelin bunların sahibi hakikisi olan Allah'a dua edelim. Allah'a ilticada bulunalım. Daha iyi bir kul olmaya çalışalım. Nokta kadar bir virüs. Nokta kadar bir virüs. Tankımız, topumuz, tüfeğimiz hiçbir şey tesir etmiyor. Nokta kadar bir virüs. Kendimizi korumak için 50 tane tedbir alıyoruz. Nokta kadar bir virüs. Aslında şunu anlatıyor olamaz mı? Benim sahibim de sizin sahibiniz de Allah'tır. Öyleyse tedbir sadece elleri yıkamak değildir. Öyleyse tedbir sadece temizliğe dikkat etmek değildir. Tedbir, kalp, ruh temizliğine dikkat etmek ve Allah'tan bu musibeti üstümüzden kaldırması için dua etmektir. Ellerimizi sabunla yıkayıp maddi kirlerden arınırken, ruhumuzu tövbeyle yıkayıp manevi kirlerden arınmaktır esas tedbir.